Samsung Galaxy A elli dört beş G cep telefonun kutu açılımı. Ön tarafta altı virgül dört inç Super AMOLED ekran ve Gorilla Glass beş cam sayesinde çizilme ve kırılmaya dayanıklı.
Don't forget the way you look me in the eyes.
Stereo hoparlörü var. Kutu içeriğinde sim kart çıkarma iğnesi, tip C'den tip C'ye, şarj kablosu bulunuyor. Samsung yeni telefonlarında kutu içeriğinden şarj adaptörünü çıkarmış.
Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart, in my heart is where
I P altmış yedi suya ve toza karşı dayanıklı. beş bin miliamper batarya ile kırk altı saate kadar konuşma sağlanıyor. Arka kameralar elli megapiksel ana kamera, on iki ve beş megapiksel açılı kameralar bulunuyor. Ön selfie kamerası otuz iki megapiksel. Telefon Android on üç işletim sistemi ile geliyor. Ayrıca beş yıl yazılım ve güncelleme desteği garantili. sekiz çekirdekli iki virgül dört gigahertz Samsung Exynos bin üç yüz seksen işlemciye sahip. sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı megabayt hafıza sunuyor. Samsung'un, amiral gemisi segmentine en çok yaklaşan akıllı cep telefonları arasında gösterilen Galaxy A elli serisi, Galaxy A elli dört ile kabuk değiştiriyor. Serinin önceki üyelerinde cam görünümlü plastik ile geliştirilen arka kapak, bu modelde yerini, Glass beş ile korunan cam arka kapağa bırakıyor. Bir premium telefon olduğunu hemen her ayrıntısı ile kullanıcılarına gösteren Samsung Galaxy A elli dört çerçevesiz tasarım anlayışını sonsuz ekran ile aynı potada eritip teknoloji meraklılarının karşısına çıkarıyor.
And I keep you.
Hali hazırda kullandığı akıllı cep telefonunun teknik özelliklerini yeterli bulmayan ve Android işletim sistemli, güncel bir telefon kullanmayı isteyen herkesin yönelebileceği Samsung Galaxy A elli dört kutusundan çıktığı andan itibaren çalıştırılabiliyor. Yazılım kurulumu ve güncellemeler için yeterli bir batarya kapasitesi bulunan model, ilk çalıştırıldığında bölge ve dil yapılandırması, güvenlik çözümlerinin etkinleştirilmesi ve bunun gibi konfigürasyon ekranlarını kullanıcıların karşısına çıkarıyor. Birkaç dakikalık yapılandırma işleminin ardından SIM kartların takılması sonrasında ürün, sorunsuz şekilde değerlendirilebiliyor.